Sirna topu aldı, önüne gidiyor. Verdi aradan Luka Modric. Ula tutun kurbanınız olayım, tutun ula. Tutun ula, direkten vur kafayı dışarı oğlum. Aferin. Oğlum etmeyin eylemeyin, siz manyak mısınız ya? Evet Şemsettin Bey, ne düşünürsünüz sayın yorumcumuz? Yani direk biraz daha yukarıda olsaydı gol idi. Evet müthiş bir tespit Şemsettin'den. Evet yerde kaldı, devam dedi hakem. Modric aldı topu. Rüştü. La Rüştü nereye kaçsan, tut topu oğlum. Vay sizin Allah belası vermesin ya. Ya Rüştü neydi sen kalede telefonumu unuttun, neydi sen oğlum, sen deli misin? La maç bitti dakika 119 ya. Kaleci kurtarsaydı gol olmazdı. La sus sen de şimdi baban ağzına, böyle yorumcu mu olur, bunu kim getirdi benim yanıma koydu ya? Hakem senin de Allah belan versin. 30 dakika maç mı uzatılır hayvan oğlu hayvan he. İt oğlu it, 30 dakika uzatıldığı nerede görülmüş?
Şimdi sevgili Metin, bunlar ekstra time'ler.
La çok konuşma başlarım şimdi ekstra time'ına, şike var işte ya. Ne edeceksiniz, gol mü atacaksınız? 1,5 saat durmuşlar. Semih!
Oo, şahane bir gol, şahane bir gol.
Kalktı Semih! Soktu Semih! Zıngırattı Semih! Semih, Semih, Semih Allahu limen hamiden. Sevinin oğlum. Deliler gibi sevinin hakem senin ben canını yiyeyim. Tam zamanında çaldın düdüğü. Kurban olayım senin ne şikesi, şike müke yok. Allah'ın adaleti var kurban olduğum. Ağlayın oğlum ağlayın, hak ettiniz, kurbanınız olayım sizin.
Yalnız kaleci kurtarsaydı biraz zor gol olurdu bu, ben söyleyeyim.
Ulan kaybol git deli mi serserimine ya. Rüştü senin ben her yerinden.